Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir etkinlik var arkadaşlar, paket var. Prime'ın verdiği bir paket arkadaşlar. Prime Gaming'e bağlanıyorsunuz. Hemen paketi hesabınıza işliyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım. Sonra hemen hesabıma geldim. Şimdi F C yirmi dörde bağlandım. Burada ne var? Zaten Gaming'e, Prime Gaming'e bağlandığınız anda göreceksiniz paket içeriğini ama hızlıca girelim. Çok güzel bir oyuncu var arkadaşlar. Herkesin hayalinde olan bir oyuncu. on iki öğe var arkadaşlar burada. dört nadir altın oyuncu veriyor. seksen bir artı reytingli üç oyuncu arasından bir oyuncu seçimi yapacağız. altı nadir malzeme ve on beş maçlık kiralık Mbappe arkadaşlar. on beş maçlık kiralık Mbappe geliyor. Şimdi para paket içeriğine girelim. Stoper geldi. Mbappe'den hariç bakalım etkili oyuncular çıkartabilecek miyiz? En etkilisi Mbappe, gerisi tırt mı yoksa? Evet, en etkilisi Mbappe arkadaşlar. seksen beşlik var. Şurada oyuncu seçimi var. seksen bir artı demiş. Onu deneyeceğiz. Bu arada doksan birlik kart, hız doksan yedi, efsane on beş maçlık. Sağ alt köşede gördüğünüz üzere kiralık. Şu öğeden bir bakalım. seksen üçü bulduk. Hepsini ekleyelim. Eşleşen yok, kopya yok Allah'tan. Paket bu arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu kısa tutuyorum. Dediğim gibi Amazon, Amazon Prime üyeliği olması lazım arkadaşlar bunu alabilmeniz için. Amazon Prime üyeliğiniz varsa hemen girip paketi hesabınıza ekleyin. Bu fırsatı kesinlikle tepmeyin. Hızlı olun, hemen alın. on beş maçlıkta Mbappe'ye kavuşun. Maçlara devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.